Gel gel şöyle geç. Kız yürü.
E, yürüyorum Safiye abla.
Geç bakayım şöyle Pembe. Heh.
Beni niye buraya getirdin Safiye abla?
Kız hülyalı hülyalı bak diye getirdim. Niye getireceğim?
Ne?
Bak şimdi sen böyle uzaklara doğru bakacaksın, tamam mı? Böyle bir derdin varmış gibi böyle hülyalı hülyalı bakacaksın. Kız arada bir böyle bir iç falan çek de inandırıcı olsun.
Niye manyak mıyım ben?
Kız yok, manyaklıktan değil. Ben şimdi seni İsmet'e göstereceğim. Ondan sonra diyeceğim ki bak kız senin yüzünden ne hallere düştü. Nasıl içlendi.
Ya beni burada donar be. İçeride sıcak ortamda hislensem olmuyor mu?
Pembe.
Heh.
Canım sen göreçki olmak istemiyor musun? İyi, bu bakışını evet olarak kabul ediyorum. E o zaman kusura bakma, soğuğa da dayanacaksın canım. At bakayım kız bir hülyalı bakış. Biraz daha duygulu ol. Duygulu ol. Az daha melankoli. Dur bak, bana bak.
Hı.
Gülme Allah'ın cezası. İzle. Bak. Böyle yap. Güzel, tamam. Bozma.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam.
Süper. İsmet.
Yenge.
Sen ne yaptın canım bu pembeye böyle?
Gene ne yapmışım ya? Vallahi billahi bu kez bir şey yapmadım ya.
Bırak telefonu. Ben anlatacağım sana. Şimdi gelirken pembeyi gördüm terasta. Böyle soğukta durmuş düşünceli düşünceli. Kız dedim neyin var? İlk başta söylemek istemedi ama ben ağzındaki baklayı aldım tabii.
Ne dedi?
Hmm, bakayım meraklandın İsmet.
Ne dedi?
İsmet'i düşünüyorum dedi.
Vallahi mı?
Hmm, vallahi. Ama İsmet bana hayvan gibi davranıyor. Yüzüme bile bakmıyor dedi.
Ya gitsin ya. Ben bir şey yaptım yok. Kendi trip atıyor bana.
Sevgili öküz İsmetçim. Canım. Şimdi kız sana trip midir nedir onu atıyorsa bir sebebi var değil mi canım benim? Ya kız senden ilgi alaka bekliyor. Aşk acısı çekiyor, aşk.
Maytap mı geçiyorsun ya yenge benimle?
Gel kendi gözünle gör. Bir saniye gelir misin canım? Lütfen gel. Aha bak. Gördün mü ne hallerde? Ah, çaresiz bir şekilde sen düşünüyor İsmet.
Bu şimdi orada beni mi düşünüyor?
Evet sen düşünüyor dedim ya İsmet. E kendi de bana söyledi. Canım sen de bir şey kırk kere söylettirme yengem.
Sevindim. Allah. Ne yapsam ki acaba şimdi?
E artık top sende yengem.
Üf, ay. Ellerim uyuştu vallahi soğuktan. Birazdan heykel gibi kalacağım, donacağım burada. Kaç dakika daha bakmam lazım? Aman neyse. Sabret Pembe. Göreçki olunca hepsinin acısını çıkaracaksın.
Pembe? Ablacığım bu soğukta dışarıda ne yapıyorsun? Deli misin sen?
Hülyalı bakıyorum abla uzaklara.
Nasıl bakıyorsun?
Aman hiç işte öyle canım sıkıldı duruyorum burada.
Tamam durma işte, hadi yürü, hasta olacaksın bak.
Ya biraz daha kalsaydım hani belki görmemiştir.
Kim görmemiştir? Ne diyorsun ablacığım sen ya? Hadi durma burada, hasta olacaksın ya.
Ay İsmet inşallah görmüşsündür ya. Vallahi yedim soğuğu boşuna.
Ne dedin?
Ha, hiç, hiçbir şey demedim.
Hadi yürü.